Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla Milas Kazıklı'dayım. Denize sıfır güzel bir villa sunmaya geldim. 715 metrekare arsa içerisinde 500 bin euro ile satışta. Fiyat 500 bin euro. Arsa çok güzel, ev çok güzel. 715 metrekare arsamız var. Arsanın boyutu çok güzel. Gerçekten harika. Havuz yapma gereği duyar mısınız? Hayır. Çünkü ön tarafınızda deniz var. Deniz havuzunuz gibi olmuş oluyor. Çok şık bir yer. Bahçeniz kocaman. Konum harika. Muğla Milas Kazıklı'dayız. Şöyle bir gösterir misin? Buradan göster istersen, yan tarafı da görmüş olalım. Mükemmel bir yer. Yan tarafta lüks teknelerin çekildiği bir liman da var. Küçük bir liman var arkadaşlar. Eğer bir tekneniz varsa hemen oradan teknenizi oraya bağlayıp buraya gelebiliyorsunuz. Yan tarafta bir kamelyamız var. Orayı da bir göster istersen. Mükemmel genişlikte. Gerçekten çok güzel bir konumda harika bir villa sahibi olacaksınız. 3+1. İstenilen rakam 500 bin euro. Tabii ki pazarlığı var. Tabii ki konuşulabilir. Site içerisinde genelde böyle evler var ama evlerin tipi aynı. Ama iki tane arsası geniş ev var. İkisinden biri bu arkadaşlar. Girdiğinizde sağ taraftaki biraz daha şerefiyeli evlerden birine sahip olacaksınız. Önünüz komple deniz zaten. Artık bu denize buradan da girebiliyorsunuz. Harika bir görüntüsü var. Drone uçuramayacağım. Rüzgarlı biraz hava. Burada güzel bir balkonumuz var. Birazdan buraya çıkıp bakacağız. Biraz keyfini süreceğiz. Tanıtırken biraz keyif alarak tanıtacağız. Çünkü böyle bir yer bir daha ne zaman denk gelir onu bilmiyorum. Buradan bir göstersene. Buradan şöyle bir manzarayı bir göster. Teknelerin olduğu kısmı göster. Gayet güzel, şık bir ev sahibi olacaksınız. Ön tarafında zeytin ağaçları, arka tarafında harika limon ağaçlarıyla çevrilenmiş mükemmel bir bahçeniz var. Şimdi burası balkon kısmımız. Buraya birazdan çıkacağız. Biz evin girişinden devam edelim değil mi? Böyle bir bütünlüğü bozmadan videoyu tamamlayalım. Burası komple zaten size ait. Burası da sitenin ortak kullanım alanı. İsterseniz aracınızı da buraya park edebiliyorsunuz. Diğer villalar da bu şekilde arkadaşlar. Tabi onların bahçeleri sizinki kadar büyük olmayacak. Arsa payından da yola çıkabilirsiniz. Denize 0 700 metrekare bir arsaya şu anda ödeyeceğiniz rakam, geçenlerde bir ihale çıktı. 300 metre miydi? 7 milyona mı satıldı? 7-7,5 milyona satıldı. Sadece 300 metrekare arsa. Ben size 715 metrekare arsa sunuyorum. Şimdi eve girdik. Burası girişimiz. Seni böyle alacağım. Böyle alacağım. Bir kapıyı kapatalım.
Biraz daha böyle ahşap işçiliğini göreceksiniz arkadaşlar bu evde. Girer girmez hemen sol tarafında akıllı sistem kumanda paneliyle evinizi uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. Tabi bu uzaktan kumanda işi sadece panjurların açıp kapanması, elektriğin açıp kapanması, bir de alarm kontrolü. Öyle İstanbul, Ankara'daki gibi gelişmiş bir altyapıya sahip olmadığı için Didim, Muğla, Milas gibi yerler bu şekilde bir akıllı sistemle karşılaşacaksınız. Burada akordeon bir kapı bırakılmış arkadaşlar. Buranın içerisinde ne var? Böyle bir girişte vestiyer alanı ya da bir ardiye gibi bir şey düşünebilirsiniz. Onun için böyle tasarlanmış burası. Buraya demir dökümün bir su ısıtıcısı bırakılmış. Çamaşır makinesi için de yer bırakılmış. Karşı tarafa da böyle ihtiyaçlarınızı, ihtiyaç dışı malzemeleri yerleştirebileceğiniz bir raf yapmışlar. Güzel olmuş değil mi? Buraya da bıçak koymuşlar. Ne için acaba? Hani girer girmez bu ev alacaksınız gibi bir böyle tehditle mi karşılaşacaklar acaba? Ve devamında bir koridor var. Koridorun sonunda da salon, mutfak. Ondan önce bir banyo lavabomuz var. Buraya bir bakalım. Şimdi ahşabı her yerde görüyoruz burada. Merdiven altında yine ahşap güzel bir işçilikle bir kapı yapılmış. Depo olarak değerlendirilmiş. Burada bir duş alanımız var. Burada bir duş alanımız var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir duş alanı. Seramikler çok güzel. Biraz daha böyle eskitilmiş taş gibi duruyor. Ya da doğal taş gibi duruyor. Yine burada da dolabımız ahşap renginde. Japaren gömme rezervuarı yapılmış arkadaşlar buraya. Güzel olmuş değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Nasıl gösterelim biliyor musun? Şöyle bir köşeye kadar gider misin? Salon, mutfağı bir arada bir göstermiş olalım. Neyin nerede olduğunu net bir şekilde görelim. Salon oturumu biraz daha ileride kalıyor. Mutfak girişin sağ tarafında kalıyor. Girdiğinizde harika bir kullanım alanı var. Neden harika? Şimdi lavabo ile ocak buraya bırakılmış. Karşı tarafta tezgah kullanımı tamamen size bırakılmış. Çok da güzel olmuş. Yani burada ürünleri yıkayıp pişirebiliyorsunuz. Burada da hazırlayabiliyorsunuz. Gayet ideal olmuş. Buzdolabı burada. Tabii bu kullanılmaz artık. 500 bin euroya verilen buzdolabı bu olmamalı bence arkadaşlar. Yani bu parayı veriyorsanız da bu eşyaları komple atmanız da gerekiyor diye düşünüyorum. Hatta bence birkaç böyle dokunuşla da tadilat değil mi? Güzel olur. Ama buradan şu manzarayı bir gösterir misin? Böyle bir gel istersen. Seni çok yönlendiriyorum. Kusura bakma ama şu manzarayı bir göstermem gerekiyor. Mükemmel bir manzara var. Harika bir manzara var. Şimdi gelelim salon tarafına. Burası daha başka bir şekilde dekore edilmiş. Eşyaları görmeyin arkadaşlar. Eşyaları görmeyin. Bu eve zaten yakışan eşyalar değil bunlar. Burada bir gördüğünüz gibi harika bir şömine yapılmış. Granit bırakılmış. Kireç taşı da çok güzel oluyor. Bak burada kireç taşı var. Mesela bunlar kireç taşı galiba. Çabuk yontulabilen taşlardan. Harika bir Görüntüsü yok mu? Değil mi? Böyle bir dağ evi havası veriyor. Gayet şık bir yer. Buranın ölçümünü yapacağım. Ardından yukarıya çıkacağız. Ölçümünü yapamayacağım çünkü şarjımız bitti. Daha sonra ölçümünü yaparız ama burası ortalama 25-30 metrekare kullanım alanı sunuyor değil mi? 25-30 metrekare net kullanım alanı var. Tavanda da ahşap işçiliğini görebiliyorsunuz. Klima tesisatımız orada. Dediğim gibi şöminemiz harika. Tabii harika olan en güzel şey de burada manzaramız. Çıktığınızda muhteşem bir manzara sizi bekliyor oluyor. Burada bu manzarayı 7/24 izleyebiliyorsunuz zaten. İstenirse burayı da cam balkonla kapatabilirsiniz. Bakıyorum kapatan var mı? Evet, bir iki kişi arka tarafta yapmış. Siz de yapabilirsiniz. Sitenin görüntüsünü, estetiğini bozmamak adına bazen izin vermiyorlar ama bu alan zaten üst kapatıldığı için yanları da kapatıp istenirse salon, oturum alanı, kış bahçesi gibi değerlendirilebilir. Manzaraya bir bakar mısın? Böyle bir gösterir misin orayı? Çok güzel gözükmüyor mu? Değil mi? Böyle atacaksın buraya baba koltuğunu ya da bir salıncak ya da bir hamak. Akşama kadar bu manzarayı izleyebiliyor olacaksınız. Bunun da zaten tadı, lezzeti başka hiçbir yerde yok arkadaşlar. Denize sıfır, denize sıfır konumda Ege'de başka bu fiyatlara bulunabilecek yer yok. Kuşadası'nda mesela bu ev almaya kalksanız böyle bir evi ödeyeceğiniz rakam ortalama 15-20 milyon. Bodrum'a gelsek 30-40 milyonlarla değer biçilir. Ama böyle bir yere sahip olabiliyorsunuz. Burada zeytinlikler de sattık hatırlarsanız zamanında. Hala da satmaya devam ediyoruz. Gelişmekte ve gelişecek olan bir yer. Böyle bir göstererek devam edelim. Gayet güzel bir alanımız var dedik. Akıllı sistem dedik. 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Zeminde dedik. Yukarıya çıkarken ahşap merdivenler bırakılmış. Ahşap merdivenlerin başına da beyaz ışıklar bırakılmış, spotlar. Yukarıya çıktığımızda 3 adet odamız, 1 adet de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Böyle bir koridor gösterelim. Odaların ölçümünü yapsaydık iyi olacaktı ama maalesef pilimiz bitti. Şimdi L şeklinde bir koridorumuz var. 3 tane oda sıralı şekilde, bir de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Koridorun sonundaki odadan devam edelim. Şimdi ahşap olduğu için biraz daha sıcak olabilir. Burada bütün odalarda klima tesisatı var bu yüzden. Burada bir dolap yapılmış. Güzel olmuş değil mi? Güzel olmuş. Ama ben mesela odaları da laminat yapardım burada. Pardon, laminat değil, seramik yapardım. Çünkü zaten burası sıcak bir yer. Tavanda da ahşap işçiliğini görüyorsunuz. Kapılarda da ahşap işçiliği var. Mesela bu kapılara bu kulplar uymamış. Biraz daha böyle eskitilmiş bir bakır renginde olan kulplar kullanılabilir. Değil mi? Harika olacaktır. Zaten otomatik panjurlu. Yalıtımı çok güzel ama kulplar değişmeli. Bence bu eve yakışmamış. Çünkü burada ahşap kullanılmış. Merdivenlerde, kapılarda ama kulplarda olmamış o. Burada da bir odamız var.
Buradaki oda da ortalama 14-15 metrekare boyutunda bir oda arkadaşlar. Buraya kadar rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İstenirse yatak bu şekilde bırakılıp kullanılabilir. Ya da şu şekilde yatak bırakılıp buraya da dolap yapılabilir. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Ya da tam tersi burayı tamamen dolap yapıp buraya da yatağı yerleştirebilirsiniz. Burada küçük de bir balkonumuz var. Böyle Fransız tarzı sayılabilecek biraz daha büyük bir balkon var. Gayet güzel. Ahşap yine burada görüyoruz her yerde. Şık olmuş. Gerçekten şık olmuş. Şimdi burada bir odamız daha var. Odayla banyo lavaboya bakıp aşağı inelim değil mi? Aşağıda bitirelim videomuzu. Diğer odamız da burası. 16-17 metrekare boyutunda bir oda burası. Gayet geniş, kullanışlı bir oda. Manzarası da harika arkadaşlar. Zaten bunu söylememe gerek yok galiba. Şöyle bir açayım. Buradan da bir gösterelim. Bak kamerayı getir. Buradan bir gösterir misin? Hem yatların olduğu, teknelerin olduğu kısım da gözüküyor buradan. Hem de böyle Kazıklı sahil ayaklarınızın altında muhteşem bir görüntüsü var. Ve harika da bir oturumu olacağına eminim. Buradan bir lezzet duyulur değil mi? Böyle bir evde otururken nasıl lezzet duyulur? Gerçekten duyulur. Bu biraz daha asimetrik olmuş sanki. Böyle tam ortada olmayacak mıydı? Yani böyle bir simetri olması gerekiyor. Bunu biraz ortaya almamız lazım. Ben burada oturamam. Burada yatamam ben. Uyuyamam burada. Benim gözüm sürekli buna takılır. Tam ortada değil burası. Balkon vardı, belki dahil ettiler daha sonra. Bunu biraz daha ortaya alacağız. Daha güzel olacak. Burada da bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım, genel kullanım. Japar'ın gömme rezervuarı. Seramikler yeni iki ayrı seramik yapılmış. Geçiş çıtaları bırakılmış araya. Buradan havalandırma için de pencere bırakılmış. Çok güzel olmuş. Gayet şık. Şimdi buraya da baktık. Bir aşağıya inelim. Merdivenler gayet kullanışlı. Ama bu balkona bayıldım. Balkon mu deriz, artık salon terası mı deriz, ne deriz bilmiyorum ama ben buraya bayıldım arkadaşlar. Burası şu ana kadar gördüğümüz manzara konusunda en iyi villalardan bir tanesi. Şunu da söylemek istiyorum. Bu evi komple bir değiştirsek, değil mi? Mesela evi unutun. Sadece arsasına ödeyeceğiniz rakam arkadaşlar neredeyse ev fiyatı. Çünkü burada hemen Kazıklı'nın karşı tarafında, yani bu sahilin karşı tarafındaki sahillerde ihaleye açılan yerler vardı, satılan yerler vardı, benim bildiğim yerler var. Çok büyük rakamlara satıldı. Çok büyük rakamlara. İşte 300-400 metresi 7-8 milyon civarında satılan yerler var. Ben size 700 metrekare bir arsa sunuyorum. İçerisinde su kuyusu da var. Böyle ağaçlarınız, bahçeniz var. Çocuk oyun alanı yapılabilir. İstenirse havuz belki konuşulup siteyle yapılabilir. Belki de siteden tamamen ayrılmıştı tam olarak. Bunun konuşmasını yapmamız gerekiyor. Bir de sitede öyle çok da yok. 5 tane ev vardı. Değil mi? 5 tane ev var toplamda burada ya da 7 tane ev var. Gayet güzel. Yan tarafta zaten yaz kış oturan insanlar değil. Bunlar sürekli gelenler. Bir burada yaz kış oturan bir aile var. Yan tarafımızdaki sitede oturanlar mevcut. Dediğim gibi Hani ben böyle teknemi çekeyim, bağlayayım, hemen evime gireyim diyorsanız aradığınız yer burası. Gerçekten mükemmel bir konum, mükemmel de bir yer. Fiyatı da 500 bin euro ile satışta. Artık bu fiyatlara değerlendirmesi tamamen size kalmış. Bence güzel yer. Bence alınabilecek yerlerden bir tanesi. Tabii ki bu sizin bütçenizle de alakalı bir durum. Güzel bir yer arkadaşlar. Böyle şunu da göstersene bak, duvarlarda taş işçiliği var. Bunlar çok güzel. Çok da pahalı bir işçilik. Kendinize çok iyi bakın. Bu manzarayı görmek istiyorsanız kesinlikle iletişime geçin.